Kocaeli Devlet Hastanesi karşısında Cedit Mahallesi Turan Güneş Caddesi üzerinde bulunan ve depreme dayanıksız olduğu için 2020 yılında yıkımı yapılan İzmit Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Öğrenci Yurdu inşaatı devam ediyor. İlk ihaleyi alan firma artan maliyetler nedeniyle çekilince Ekim 2022'de tekrar ihalesi yapıldı. Ancak ikinci ihalenin de iptal edilmesiyle yapılan üçüncü ihalede işe alan firma 2 Şubat 2023 tarihi itibariyle 29 derslikli Anadolu İmam Hatip Lisesi binasıyla 100 öğrencilik pansiyon binasının inşaat çalışmalarına geçtiğimiz yıl yaz aylarında başladı.
2024-2025 eğitim öğretim yılına yetiştirilmeye çalışılan İzmit Anadolu İmam Hatip Lisesi ve pansiyon inşaatında çalışmalar tüm hızıyla sürüyor.
Çalışmalar hummalı bir şekilde sürerken yeni binanın başlangıç tarihinden 1,5 yıl sonra yani 15 Ağustos 2024 tarihinde tamamlanıp 2024-2025 eğitim öğretim sezonunda hizmete girmesi hedefleniyor.